Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Survival serisine kaldığımız yer. Bugün arkadaşlar ee, şey yapmayı düşünüyorum. Envanterden bakayım hemen. Aklımda arkadaşlar değişik plan var. Portallar yapmayı düşünüyorum bugün. Yün, işte bu yün portalı olur, elmas portalı olur. Ee, öyle yani. Bu nasıl yapılıyormuş? Bunun yapımı yok. Slime'lardan çıkıyor. Neyse. Yün portalı olur bu. E, elmas portalı olur. Altın portalı olur. E, hemen şöyle. Heh, burada da yün hangisi? Diamond bu. Diamond. O elinde birincisi istiyorum abi, ne yaptım? Neyse yaparız artık. Ee, yünün İngilizcesi neydi? Şöyle bakıyorum. Hmm, bu değil. Aklıma gelir belki görünce ama bilmiyorum yani. Lapis. T N T, Sandstone, Furnace, Rails, Stone. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika durduracağım. Ee, evet arkadaşlar, benim İngilizcesi Wall. Şöyle. Yalnız bu yapılmıyor mu? Bir dakika dur, şuradan bir çıkayım önce. Ha, tamam. Ee, wall. Ha, bu da bir tane yün al. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Yün var mı acaba? İnşallah vardır. Ee, yoksa artık koyun keseceğiz. Bu chest'te yok bir şey. Burada var mı? Burada da yok. Oğlum yün nerede ya? Neyse bakayım aşağılara. Hop. Şöyle inebilsem. Arkadaşlar ben iki dakika e, şu sandıklara bakayım. Yün var mıymış? Dört tane var arkadaşlar. Ben o zaman e, koyun falan kesip de geri döneyim. Video uzun olmasın. E, evet arkadaşlar, yirmi, yirmi yedi tane yün buldum. E, şimdi bir yatıp uyuyalım. Şu, şu yaratıklar yok, yok olsun. Sabah da yün portalını yapacağım. Şuralara bir yere. E, şöyle direkt uyuyalım zaten. Bir, bir yukarıda yatak vardı. Bir de burada var. Burada, burada uyuyacağım direkt. Bu sandıklara da bakmamam belki buradan da çıkabilir. O çıktı işte. Hatta baya baya çıktı ya. Nasıl bakmam ki ben buraya? Neyse artık. Topladık bir kere. Boş boşuna uğraştım. Ama çakmak. Tam çakmak yaparız. Şimdi çakmak vardı galiba. Nereye gitmiştik. Ama şimdi yaparız ya, sorun yok.
Ee, çakmak taşı nerede? Bu kömür galiba, aynen. Çakmak taşı yok mu burada hiç? Dur şimdi. Bunlardan bir tane çakmak taşı çıkartacağım belki. Küreği de ver. Tamam. Böyle böyle çıkartacağız artık. Çıkmadı. Ee, heh, tamam çıktı. Ee, şöyle koyalım şunun yerine. Kürek kalsın burada. Bir tane demir, demir. O da mı yok? Aa, ne var ki bizde? Şu fırınlarda olmuş var mı acaba? Burada et olmuş. Şu an gerek yok onu almaya da. Aa, burada vardır herhalde. Büyük ihtimal vardır. Ha, aynen varmış. Tamam, bir tane alacağız zaten. Yakın zamanda arkadaşlar Ender portalına da gideriz yani. Zaten seri bitirmeyeyim bilmiyorum. Çok yapacak bir şeyim de kalmadı. Hmm, şöyle. Böyle yapıyorduk galiba. Ama Ender incisi yukarıda. Abi, hep unutuyorum ya. Nereye koydum ben onları? Burada olması lazım. İki dakika bulayım şunları, gene döneceğim. Tamamdır. E, aldık onu da. Şöyleydi galiba. Buraya bir tane yün. Şöyle şöyle. Ah, aynen yaptık, tamam. İyi, güzel. Şimdi bu ne işe yarayacak derseniz arkadaşlar. E, bu şeye yarayacak. Şimdi o portal silah, mesela portalları biz Nether portalını falan çakmakla yapıyorduk ama bunu çakmakla yapmayacağız. Bu arada şurayı da büyütürüz herhalde. Çok minik. Dur şunu alayım bitireyim. Çok e, buraya çünkü portallar gelebilir daha fazla. Ben düzelteyim. Evet, burayı büyüttüm şimdi birazcık. Şimdi şöyle portalımızı yapalım. Hop böyle. Şöyle. Böyle. Tamam. Şimdi bununla da böyle sağ tıkladık mı açıldı portal. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Kapıları da açtık yanlışlıkla. Hmm, o zaman böyle dalalım içeri.
Evet arkadaşlar, e, yün portalındayım fakat çok saçma bir şey oldu. Buralarda T N T'ler var. Onlarda da bildiğim kadarıyla onlar patlatıp da e, yünleri yani mesela daha iyi toplayabilmek için ama ben bir patlattım neredeyse bütün dünya patlıyor. Bir portal patladı mı onu da bilmiyorum şimdi. Yukarı çıkınca göreceğiz. Büyük ihtimalle patladı. Çok büyük patlama oldu. Bakın hala kasıyor oyun. Ee, önümü bile görmüyorum yani şu an. Bir F P S'e düştü oyun. Oha. Bir dakika ben şu yukarı çıkayım yoksa çok F P S düşüyor. Arkadaşlar portaldan geriye kalan hatıra. <laughs> Uçmuş gitmiş valla. Neyse. Burada tekrardan yapacağız abi. F P S'im üçe kadar düşüyor ya, ne oluyor? Bir bir oldu hatta. Oha, burada çit var. Bu çit ne ya? Arkadaşlar ben şöyle portalı yapayım. Geriye döneyim, öyle tekrardan başlatacağım çünkü çok kasıyor şu an. Arkadaşlar şu an geriye döndüm. Nihayet. Vallahi e, çok iyi oldu. Sıkıştım kaldım oradan, bayağı şey çıktı ya. Quartz bloğu, beyaz kil falan. Yani bir sürü şey çıktı, çok güzel. Onlarla şimdi evin evi değiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım şöyle envanterime. İki buçuk stack quartz. Zaten yün bayağı bayağı var. Her yerim yünle dolmuş gördüğünüz gibi. Killerden de bayağı var. Ee, o zaman şimdi bir dekorasyon yapayım. Sonra devam ettireyim. Arkadaşlar bir de şöyle gördüğünüz gibi buraya girdiğimizde zombi adamlar yok ama e, böyle çıkart Allah tıkla bak. E, böyle sonradan oluyor burada, bayağı bir öldürdüm gördüğünüz gibi. Neden çıkıyor bilmiyorum. Niye, Nether'da bile çıkmıyorlar. Ama saçmalık bence. Tamam neyse artık eve gireyim ve e, yeni dekorasyonumu göstereyim sizlere. Bence bayağı güzel oldu. Zaten yorumlarda bir kişi demişti bana bunu yap diye. Ben de yaptım. Kırmadım onu. Şimdi göstereceğim. Şu alt katta. Alt kat boştu bildiğiniz gibi. Ben de arkadaşlar alt katı böyle yaptım arkadaşlar. Evet. Orada bir sürü yün toplamıştık. Onları boyadım. Sonra buraya minik bir havuz yaptım. Şu ışık taşları falan koydum içine. Işık taşlarını arkadaşlar Nether'dan topladım. Buraya da böyle taş basamak koydum böyle havuza atlamak için böyle. Yani böyle atlarsın ya onun için. Hmm, böyle bir şey oldu yani arkadaşlar. Beğendiyseniz yani umarım beğenirsiniz. Güzel oldu bence. Buraya da böyle ee, ne derler bunun adına? Güneşlenmek için ya şey yaparlar, yatarlar, uzanırlar yani. Ee, onun için şey koydum, adını bilmiyorum. Neyse işte. Şu envanterimi de boşaltayım. Bayağı bir dolmuş gene. Ondan önce bu uyuyayım. Sabah atarım gerekli şeyleri sandıklara. Zaten sandıkların hepsi dolu arkadaşlar.
Sandık yap yap bitmiyor yani. Çiğ tavuk eti at. Ee, kuarsları at. Bunları at. Yine hala duruyor mu ya? Toprak kalsın, lazım olabilir. Ee, şunları at. Bu altın parçası at. Bunlar da zombilerden çıkıyor hep altın kılıçlar. Hmm, tüy koy. Oha kaç tane altın kılıç var ya. Bu kadar yeter bence. Geri kalanlar lazım şeyler. Hmm, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Beğen, beğendiyseniz beğenmeye, e, kanalım hoşuna gittiyse de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hala orada çıkmaya devam ediyorlar. Bakın bebek zombi çıkmış. E, görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi onları temizleyeyim. Güzelce bir X P de kasalım. Bay bay.